Herkese merhaba. PlayStation Plus Kasım ayı oyunları açıklandı. üç tane oyunumuz var. Bu üç oyun dört Kasım Salı günü arkadaşlar kütüphaneye ekleniyor. dört Kasım Salı günü oyunu indirip oynayabilirsiniz. Hemen oyunlara geçiyorum. Geçmeden önce sizden rica ediyorum. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve değerli yorumlarınızı eklemeyi arkadaşlar. Bana yorumlardan selam gönderirsiniz. İnanın çok mutlu olurum. Desteğinizi bekliyorum. Hadi bakalım. Razer'ın sunduğu PlayStation Plus oyunları başlıyor. Stray. Hayvanları çok sevmemden olsa gerek Stray oyunun benim için yeri ayrı ve özel. Yer altında bulunan bir şehre düşen kediyi kontrol ettiğimiz oyunda amacımız yeryüzüne yani evimize geri dönmek. Motion capture tekniği kullanarak gerçek bir kediden yakalanan animasyonlar çok gerçekçi duruyor. Henüz oynama şansı bulamayanlar için bu gerçekten çok iyi bir fırsat. Totally Accurate Battle Simulator. Düşman kuvvetlerini yenmek için ordu kurduğumuz fizik tabanlı bir savaş simülatörü. Oyun basit gibi görünse de göründüğünden çok daha eğlenceli. Savaşlar sırasında kamerayı hareket ettirebilir ve zamanı yavaşlatabilir veya durdurabiliriz. Konusu hikayesi olmayan tamamen eğlence amaçlı kafa dağıtmalık bir bağımsız oyun. E A Sports W R C yirmi dört. Dünya Rally Şampiyonası'nın resmi lisansına sahip yarış oyunu bu ay PlayStation Plus'a gelen sağlam oyunlardan biri. Yapımcısı ise yarış oyunlarından bildiğimiz Codemasters. Yeni konumlar, pistler, etaplar, yetmişten fazla yüksek performanslı araba, yeni kaplamalar ve lisanslı ekiplerle iki bin yirmi dört rally sezonunun heyecanını yaşatıyor. Direksiyon simülasyon seti uyumu da olan simülasyon yarış oyunu hızlı ve akıcı bir oynanışa sahip. Siz de benim gibi yarış oyunlarını seviyorsanız W R C yirmi dört tam size göre. Bu ayki oyunları nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Bu arada arkadaşlar PlayStation Plus ile ilgili bana çok sorular geliyor, çok yorumlar geliyor. İşte abi PlayStation Plus nedir, Essential nedir, Deluxe nedir, Extra nedir diye. Bununla ilgili çok güzel videolar yaptık arkadaşlar. Kanalımızda var. PlayStation Plus nedir adlı videomuzu izleyip daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Onu unutmazsam hemen şöyle boncuk koyacağım arkadaşlar. Oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Lütfen abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki haberlerde ve gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.